Alvaro Morata destek için transfer edilen oyunculardan bir tanesiydi. Aslında geleceğe dair de transferi planlanmıştı. Şimdi Osimhen'den bağımsız düşünemeyiz bunu. Osimhen'in hakkındaki istersen son bilgiyi bir kez daha versen Fikret Tolunay Ersöz. Onun üzerinden devam edelim.
Şöyle, dün satır arası programında da aktarmaya çalışmıştık bazı bilgileri. El Hilal bu transferi yapacağından çok emin. Dün deadline vermişlerdi artık bugün bizim son teklifimiz diye. Osimhen de İstanbul'dan ayrılıp onların aslında teklifine ılımlı ve sıcak bakıp sağlık kontrollerinden geçtiğini söylüyor Fabrizio Romano. El Hilal tarafı bu oyuncuyu FIFA Dünya Kulüpler Turnuvası'nda oynatmak istediği için bir an önce bu transferi bitirmek istiyor. Oyuncu Nijerya'dan dönüşünde kararını vermiş olacak. Yani Galatasaray bu transfer hikayesinde aslında bir gün önce çok daha ön plana geçmiş. Adımı bir adım öteye götürmüş ve bir Türk kulübünün verebileceği çok ciddi bedelleri vermiş bir pozisyondaydı. Pole pozisyondaydı Formula 1 ile söylersek. Fakat El Hilal sonradan bir atak daha yaptı ki ben şöyle inanıyorum. Inzaghi El Hilal görüşmesinde Şampiyonlar Ligi finalinin hemen ertesi gününde yaptılar diye biliyorum randevulaşıp. Oradan çeşitli sözler alarak ayrılmıştı. Nasıl Conte Napoli ile yaptığı görüşmede her istediğini alarak ayrıldıysa Inzaghi de ben El Hilal'i kabul ediyorum ama 3 tane transferde özellikle yoğun bir çaba talep ediyorum ve bu oyuncuları da istiyorum demişti. Bunlardan birinde Osimhen olduğu Arap basınında konuşuluyordu. Yani El Hilal bu transferde artık mutlu sona yakın gözüküyor.
2-10 Haziran tarihleri arasında FIFA Dünya Kulüpler Turnuvası'nda oynayacak takımların yeni bir transfer bildirim sezonu açılmıştı.
Bildirimi.
Orada kısa bir süreçte takımlar istediği transferi yapabiliyordu. Real Madrid buna erkenden başladı. Münih başladı. El Hilal de önce teknik direktörü açıkladı. En sonra da en çok istediği oyuncuya artık kavuşmuş gibi görünüyor. Sağlık kontrolünün planlanması, oyuncunun ülkeden ayrılması da bize bunu gösteriyor. Gelecek sezonda Osimhen'siz bir Galatasaray seyredeceğiz.
Ya Galatasaray'ın Osimhen için elinden gelen tüm çabayı gösterdiğini bu konuda yani tanığız. Çünkü en başından bu yana hem Sayın Dursun Özbek hem transferden sorumlu yöneticiler hep hazırız mesajı verdi ve Osimhen'in kararına işte veya Napoli ile olacak gelişmelere veya işte Osimhen'e talip olan kulüplerin reaksiyonuna göre şekillenecekti. Galatasaray'ı az önce Fikret'in söylediği o pole pozisyonuna getiren faktörlerden bir tanesinin detayına ulaştım ben de. O da şu, Galatasaray yani zaten maaşta çıkabileceği en yüksek seviyeye kadar çıkmıştı. Bu rakamı net bilmemekle beraber medyadan bilgi edinen arkadaşlarımızdan gördüğümüz kadarıyla 20'leri zorladı, 20'nin üzerine
Çok ciddi bedel.
20'nin üzerine çıktı.
çıktı. Ama buna ek olarak benim öğrendiğim bilgi şu, Galatasaray Victor Osimhen'e transferiyle ilgili bir ortaklık da sundu. Yani Ne demek ortaklık diye tabii düşünülebilir.
Nasıl bir ortaklık?
Şu, yani biz seni satın alıyoruz, bonservisini alıyoruz ve bir sonraki satışımızda, yani sen bizde Şampiyonlar Ligi'nde sergileyeceğin performansla beraber biz seni bir başka kulübe sattığımızda, yani bu işte 100 olur, 100'ün üstü olur gibi rakamlar ortaya çıkarsa bundan sana bir pay da verelim. Yani %20'lik bir pay da senin bonservisinden, o paya da sen sahip ol şeklinde ki o pole pozisyonuna getiren Osimhen'e de cazip gelen aslında seçeneklerden bir tanesiydi. Bu Galatasaray için de daha önce eşine benzerine çok rastlamadığımız ama akılcı bir ikna hamlesiydi bu. Buna rağmen tabii burada El Hilal'in yani reddedilemeyecek seviyelerde masaya oturması tabii ki işi bambaşka bir noktaya götürdü ki satır arasına Bülent Hoca'yı da konuk etmiştik. Yani sezonun ilk yarısını orada geçirmişti. El Hilal'in politikasını da çok iyi bildiği için yani Bülent Hoca da şey demişti, hani 60-65, yani bu iş hani rekabete varırsa, herhangi bir rekabet söz konusu olsa El Hilal'in çıkamayacağı bir rakam yok yani hani.
Evet, yani ne kadardan 65 veriyorsunuz?
Evet.
1000 vardır, 65'ini vermek çok kolay.
Aynen.
Galatasaray'ın geçen sezonki harcama limiti toplamda 78 milyon euro gibi bir şeydi. Bu sene de çok fazla değişmeyecektir. Neredeyse hepsini vermek ayrı bir şey elindekinin.
Aynen öyle.
Ya Galatasaray tarafı da yönetim konusunda zaten bir ikilik olduğu aşikardı.
Hani
Oyuncuyu almalıyız veya almamalıyız, mantıklı mantıksız penceresinde iki farklı görüş vardı. Taraftar konusunda bu görüş çok daha netti yani. O alınmasını isteyen taraf çok daha büyük çoğunluktaydı. Doğrusu bir şekilde oldu mu? Çünkü zaten geldiğinde oyuncu bu arada, söz hakkı vereceğim, özür dilerim.
estağfurullah.
Zaten gelecek, bir sene oynayacak ve gidecek. Elimize tutamayacaktık oyuncuyu yani en başından beri öyle bakılıyordu.
Tabii. Gelmesi mucizeydi.
İhtimaller, evet, ihtimaller ihtimalleri doğurdu ve bir şekilde acaba kalır mıya dönüştü.
<laughs>
%10'dan %51'lere ulaştı bu kalma ihtimali. Ama gün sonunda Büyük Ev Ablukada şarkısı vardır. İhtimallerin heyecanına üzülüyorum diye. Yani zaten olmayacak bir şeye biz acaba mı dedik ve şimdi Galatasaray'ın Osimhen'de kalmayacağını özlem bir taraftar kitlesi ortaya çıktı.
Ya üzülmemek gerekiyor çünkü yani ne olursa olsun evet, yani müthiş bir aidiyet sundu, harika bir performans ortaya koydu. Karakter anlamında yani birçok ülkemizde forma giymiş olan yabancı oyuncunun dışında bence ülke futboluna da değer kattı. Farklı bir değer çünkü yani kiralık olarak geldiği bir takımda hep örneğini veriyorum. Yani çok da beğendiğim ve böyle hayranlıkla izlediğim için yani Miralem Pjanic geldi bu ülkeye. Barcelona'dan geldi. Ama hani deyim yerindeyse hızlı yürümedi. Öyle bir sezon hafızalarda bırakıp gitti. Neden? Kiralık oyuncuydu. Döneceği yer belliydi ve herhangi bir ne sakatlık yaşayayım ne bir problem yaşayayım. Hiç olayın içine girmedi bile yani.
Evet.
Ama Victor Osimhen müthiş şeyler yaşattı bize.
Ona müteşekkiriz ama yani transferin gerçeklikle alakalı, yani ülke futbolunun gerçekliğiyle uyuşan hiçbir tarafı yok. Yani olmamalı böyle bir şey. Yani ben tamamen o açıdan bakıyorum. Ülke futbolunda iki takımın özellikle son 3 yıldaki rekabette yalnız kalması maalesef çok anlamsız rakamlar çıkardı ortaya. Osimhen tüm bu anlamsızlıkların belki nirvanası olabilecek bir seviye. Yani böyle bizim bu seviyeleri bir an önce aşağıya çekmemiz gerekiyor.
Ya bir sene önce Icardi'ye 10 milyon veriliyorken, bu çok büyük paralar deniliyorken birden 20'nin üzerine çıktı Galatasaray.
Öyle. Yani şimdi ya Fenerbahçe için Skriniar'a 12 milyon verilsin deniyor mesela. Yani bir stopere yani veya işte bir sağ beke 9 milyon veriyoruz falan.
Şimdi Sane konuşuluyor yani.
Bunlar yani akıl almaz rakamlar. Yani futbolda yani özellikle biz ya şunun farkında değiliz. Yani uzattım kusura bakma.
Yok estağfurullah, estağfurullah abi.
Yani artık bir vitriniz biz.
O demek.
Yani çünkü genç oyuncularımızı bizim haberimiz yokken daha gelip adamlar alıyor. İşte Gençler Birliği'nden Newcastle'a çocuk gidiyor.
Tabii canım, hiç oynamadan Süper Lig'de.
Yunus Emre Konak, büyük takımlar yani ne olduğunu dahi anlamadan Premier Lig kulübü geliyor, alıyor, götürüyor.
Abi Çağlar Süper Lig'de oynamadı ya.
Yani Çağlar'ı, Cengiz sadece bir sene kaldı, hemen gitti. Zeki hiç kimsenin haberi yokken Roma transferi gerçekleşti. Lille transferi pardon gerçekleşti.
Lille
Yani yerli oyuncular için demiyorum, yabancı oyuncular için de artık hani böyle özellikle potansiyelli hani biraz böyle genç diyebileceğimiz oyuncular için de işte Haji Wright örneği de bunlardan bir tanesi. Hani çok çabuk parlayabilecekleri bir piyasayız. Ya bizim bu piyasada çok ciddi gelirler elde edebilmemiz mümkün. Çok ciddi yani çünkü zor değil. Doğru bir güvenilir bir scouting ağı ile çok kaliteli oyuncuları çok ucuza mal edip çok yüksek rakamlara satabilecek konumdayken bu tarz rakamları verebilmenin hani niyetle alakası yok. Yani iyi bir niyet arayamıyorsun, bulamıyorsun. Bu rakamlar gerçekçi değil.
Kesinlikle.
Ben Osimhen'in genel süreciyle ilgili şöyle düşünüyorum. Bir kere kalacağınız yere veda edersiniz. Yani daha doğrusu kalmak için geldiğiniz yere veda edersiniz. Uğramak için geldiğiniz yerde teşekkür edersiniz. Bence oyuncu buraya teşekkür etmek için gelmişti zaten.
Evet.
Hani buraya veda etmek için gelmemişti. Neden veda etmedi çok tartışma konusu olmuştu ya. Ya adam bir sene futbol oynayamayacağı bir iklimdeyken çok ciddi bir şans olarak Galatasaray çıktı karşısına. Geldi, Galatasaray ona çok şey verdi. O da buna minnet duygusuyla, bence aidiyet duygusuyla karşılık verdi. Ama hiçbir zaman bence burada bir kariyer planlayacakmış gibi çıkmadı yola. Şaşırdı belki, yolda şaşırdı.
Doğru.
Bazen yolun kendisi güzel oluyor.
Evet.
O da bunun farkına vardı ama ne olursa olsun 30 yaşınıza gelmeden yaklaşık 150 milyon euro gibi bir para kazanma ihtimalinizi, ya öyle söyleniyor yani.
30'a 5 varken yani bir de.
30'a 5 varken yani hani
Evet, maalesef reddedilemeyecek bir miktar.
<laughs> Yok abi yani
Bizim de
ya şimdi bazı şeylerle
reddedemezsin.
çıkamayacağımız para
mücadele edemiyorsunuz. Ben bu hikayeyle ilgili hep konuştuğumda da Inception filmini örnek veririm. Başlangıç filmi. Orada gerçek dünyayla rüyayı ayıran bir totem vardır.
Evet.
Osimhen'in totemi para mı yoksa sevgi mi? Buna karar vermesi gerekiyordu. Çünkü Galatasaray'ın ona sunabileceği en önemli şey sevgi ve Şampiyonlar Ligi faktörüydü belki de. Para olarak da Galatasaray bence arşa çıktı yani. Onu
verebilir. İşte onu diyorum
Tabii
konuştuk az önce.
yani
tabii tabii.
Yine de olmadı.
Elinizdekinin %10'unu vermekle işte 10'da 10'unu vermek arasında evet ikiniz de 10 veriyorsunuz ama kim nereden 10 veriyor? O çok kıymetli.
Tabii canım ya ve
Yarışacağımız bir ortam değil yani Araplarla para konusunda, Arabistan'ın Yarımadası'yla.
yani Ömer Necati Albayrak'ın aktardığına göre sonraki satışın karından paylar, hani ne istiyorsan al.
<laughs> Evet.
O da mesela güzel bir transfer yolu ama gerçek, Osimhen için düşünüyorum. Gerçekçi olmayabilir, sakatlanabilirim.
Evet.
Şampiyonlar Ligi'nde ben bekleneni veremeyebilirim. Avrupa'dan gelen bir kulübün bugün 65 vermeyen bir kulüp niye şimdi seneye 100 versin?
Ya bir de bahsettiğimiz adam hani babası dünyanın en zenginlerinden biri olan Kaka falan değil yani.
O bir soru işareti. Evet, evet.
Değil tabii ki.
Yani yokluğun kalbinden çıkmış, zaten yaşadığı hayatı mucize gören ve onun gibi yaşayanlara da destek olma gayretinde de olan bir karakter. Böyle bir servete kimse hayır diyemez.